Muhyiddin İbn Arabi Kaddesallahu sirruhu kesinlikle diyor Ramazan cumartesiye girerse o sene Kadir Gecesi şaşmaz diyor. yirmi birinci gecedir diyor. yirmiyi yirmi bire bağlayan diyor. Ve yine sallallahu teala aleyhi ve sellem buyurdu. Ben rüyamda Kadir Gecesi bana gösterildi. Kadir Gecesi'nin sabahında çamur içine secde etti. Sahabe-i kiram tetiğe geçtiler. Bakalım hangi gecenin sabah namazında böyle bir olay olacak, anlayacağız ki o geceydi. Baktılar yirmi yirmi bire bağlı Mescid-i Nebevi'ye Medine'ye yağmur yağdı. Yağmur yağınca zaten hurma lifinden olduğu için tavan, oradan da bütün akıttı. Dibi de kum olduğu için kum da çamur oldu. Ve Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem secdeye vardı. Kumlar kalkınca alnıyla beraber kumlarla kalktı. Bütün sahabeler anladı. Bu ne gecesiydi? yirmi birinci gece. Tamam dediler.